Oradaki tüm değerli büyüklerimize teşekkür ediyorum. Şirketimiz adına 3 milyon TL yardımda bulunuyoruz. Bize öncülük eden değerli büyüğümüz Ali Koç Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Ali Koç Başkan tarafından mı arıyorsunuz siz?
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceler diliyorum efendim.
Faysal Bey, Ali Başkan mı kanalıyla aradınız siz?
Evet efendim.
O zaman yandınız zaten. Ya şöyle söyleyeyim. Hani Ali Başkan tarafından gelenlere özel hassasiyetim var.
Evet efendim.
Bu Acun'un şeyi, adam zaten 5 milyon vaat etti.
Ben onu zaten 5 milyon yapmak durumundayım şu anda.
Ergunlar.
Yani bir 5 milyon gibi görmek istiyorum. Ben 3 milyon olarak algılayamadım dediğinizi.
Benim başım gözüm üstüne.
Sağ olun, sağ olun. Ali Başkan'dan gelirse ben burada kaçırmam. <laughs> Yani kusura bakmayın. Evet.
Benim başım gözüm üstüne.
Hani çok çok teşekkürler.